Şimdi Erzurum'a gidelim. Yerel gazeteci Devrim Aktürk telefonda şu anda. E, Devrim Aktürk, geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Ee,
Şimdi Erzurum merkezde herhangi olumsuz bir durum yok ama Köprüköy merkez ve e, çevredeki köylerden bazı ihbarların alındığı yönünde bilgiler geliyor. Nedir son durum? Size gelen bilgiler nedir?
hocam şöyle anlatayım sizlere. Ee, AFAD on beş kırkta merkez üssü Erzurum'un Köprüköy ilçesi olan beş nokta bir büyüklüğünde depremin meydana geldiğini ve aynı zamanda bu depremin altı nokta doksan dört kilometre derinlikte olduğunu söyledi. Tabii bu deprem aynı zamanda çevre iller, iller e, Ağrı, Diyarbakır ve Muş'u da etkilemekle beraber Erzurum Valisi Okay Memiş can kaybının yaşanmadığını fakat birkaç köyde yıkım olduğunu yönünde ihbar aldıklarını söyledi. Aynı zamanda Alaca Köyü'nde e, Alaca Köyü Muhtarı Zeki Ciğerli ise yedi sekiz evin yık-, yıkım olduğunu ve Topçu Mahallesi'nde ise iki kişinin enkaz altında kaldığını e, açıkladı, belirtti. E,
Bu Alaca köyü e, Erzurum merkeze bağlı olan bir köy mü?
e, depremin yaşandığı bölgeye yakın bir köy.
Yoksa Köprüköy? Aha, evet. Peki.
Aha, aynı, aynı zamanda Sayın Bakan Kurum da yine sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda e, ya, yaşanan duruma ilişkin Erzurum halkına geçmiş olsun, geçmiş olsun dileklerini iletirken e, yine Erzurum Valisi Okay Memiş de panik yapılmamasını önemli istirham ettiğini, vatandaşların güvende olduklarını, şu ana kadar vatandaşlardan kendilerine yönelik bir talep olmadığını, konuyu takip ettiklerini, e, yaşanan durumun yeni olduğunu, ilçe kaymakamının ve AFAD İl Müdürlüğü'nün hareket halinde olduğunu, aynı zamanda ihbar aldıkları birkaç köyün var olduğunu, o köylere de jandarmanın ulaşmakta olduğunu, bazı köylerden yıkım olduğuna dair ihbar geldiklerini, fakat can kaybına ilişkin bize gelen herhangi bir bilgi, yani kendilerine yönelik herhangi bir bilgi gelmediğini açıkladı.
Hı hı. Hı hı. Peki e, Erzurum şehir merkezinde ne oldu deprem anında ve sonrasında?
E, açıkçası bize şey, e, bize şehir merkezinde de, e, şehir merkezinde ben de dahil yani birçok vatandaşımız e, hissetmediklerini, etkilenmediklerini ama az önce de belirttiğim üzere merkez üssü olan Köprüköy ilçesinde e, bu depremin hissedildiğini e, vatandaşlar söyledi.
Bir panik var mıydı? Peki. Devrim Aktürk, teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun diyelim ee, bir kez daha Erzurum için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi değerli izleyenler, beş virgül bir büyüklüğündeki deprem yaklaşık bir saat yirmi dakika önce meydana geldi.
Selamet.